Merhaba sevgili kardeşler. Bugün lütuf riskli değil midir? Çok ilginç bir konuyla sizinle paylaşıyorum. Geçen hafta biz Romalılar 5. bölüm 20. ayeti okuduk. Kutsal yasa suç çoğalsın diye araya girdi ama günahın çoğaldığı yerde Tanrı'nın lütfu daha da çoğaldı. Bu ayet hatırlayabilirsiniz. Ama bu riskli bir şey değil midir? Bazı insanlar bunu aşırı uca götürmezler mi? Kaliforniya'da ya da herhangi bir yerde bir vaiz lütuf mesajını benim bu kitapta onu vurguladığım şevkle sunarsa sürüsündeki bazı kişilerin adil olmayan özgürlükler edinecekleri riski yok mudur? Lütfun uyanması, lütfun kötüye kullanılmasına yol açamaz mı? Diye çok sorular soruyor. Burada kardeşler, kutsal yasa bu kelime, bir dakika, kutsal yasa bu kelime ile Tanrı'nın lütfu, bir de özgürlük, bu kelime, üç tane kelime ile birlikte bakacağız. Pavlus'un Romalılar 6'nın başındaki Tanrı'nın lütfu çoğalsın diye günah işlemeye devam mı edelim sorusu hakkındaki yorumlarını okurken sörf tahtalarınıza sıkı tutunun. Eğer günahın olduğu yerde lütfun daha da çoğaldığı doğruysa Tanrı'nın lütfu çoğalsın diye günah işlemeye devam mı edelim? Kardeşleri, siz ne diyeceksiniz? Burada soruları var. Günah işlemeye devam mı edelim? Yani Tanrı'nın lütfu daha da çoğalsın diye biz günah mı işleyeceğiz? Bununla birlikte Hristiyanlıkta olan özgürlük, bunu düşünelim. Kardeşler, bu aklanma hakkında tekrar bakalım. Aklama hiçbir zaman günah işlemişçesine anlamına gelmediğini lütfen anlayın. Bunu sık sık işitiyorum ve beni rahatsız ediyor. Hatta aklanmanın tam anlamını zayıflatıyor.
Aklanma aslında şöyle demektir. Zaman zaman hala günah işlesem ve kalıcı bir şekilde günahı bırakmayı beceremesem de iman ettiğim zaman Tanrı beni doğru ilan etmiştir ve zaman zaman günah işlemeyi sürdüreceğinden lütuf için daha da çok minnettarım. Bu günahlı olarak gazabı hak ediyorum. Bir günahkar olarak adaletten korkuyorum ve bu yüzden bir günahkar olarak tek umudum lütuf. Lütuf en saf haliyle bu dünyada hiç mantıklı gelmiyor. Diyelim ki 6 yaşında bir oğlunuz var. Onu çok seviyorsunuz. Trajik bir biçimde bir gün oğlunuzun korkunç bir şekilde öldürüldüğünü öğreniyorsunuz. Uzun bir arayıştan sonra olayı araştıran yetkililer katili buluyorlar. Bir karar vermeniz gerekiyor. Katili suçundan ötürü öldürmek için elinizden gelen her şeyi yaparsanız bu öç almak olacaktır. Ancak işi kanuni yetkililere bırakıp ona doğru olanı yapmalarına adil bir şekilde mahkemeyi görüp ölüm cezasına çarptırmalarına izin verirseniz bu adalettir. Ama eğer katilin bağışlanması için yalvarır, onu tamamen bağışlar, onu evinize davet eder ve onu kendi oğlunuzmuş gibi evlat edinirseniz bu lütuftur. Kardeşler, bizim hayatımızda 3 seçenek var. Öç almak ve adalet göstermek, bir de lütuftur. Biz bu işler, bu lütuf işler biz nereden bulabiliyoruz? Rabbin işlerinden biz bulabiliyoruz. Bizim günahlarımızdan İsa Mesih çarmıha gerilip öldü. Demek bizim günahlarımız onu öldürdü. Ama Rab, bizim Rabbimiz bizi bağışladı ve kendi çocuk olarak kabul etti. Bu bizim için lütuftur. Biz bu lütuf aldık. Biz bu lütuf içinde kalıyoruz. O zaman biz ne yapmalıyız? Bunu düşünelim.
Yuhanna 8. bölüm 31. ayet. İsa kendisine iman etmiş olan Yahudilere, eğer benim sözüme bağlı kalırsanız gerçekten öğrencilerim olursunuz, gerçeği bileceksiniz ve gerçek sizi özgür kılacak dedi. Lütuf ile özgür kılınma, özgürlük. Bunu birlikte düşünelim. Ondan sonra Romalılar 6. bölüm devam okuyorum. 6. ayetten 14, 15'e kadar okuyacağım. Artık günaha kölelik etmeyelim diye günahlı varlığımızın ortadan kaldırılması için eski yaratılışımızın Mesih'le birlikte çarmıha gerildiğini biliriz. Çünkü ölmüş kişi günahtan özgür kılınmıştır. Mesih'le birlikte ölmüşsek onunla birlikte yaşayacağımıza da inanıyoruz. Çünkü Mesih'in ölümden dirilmiş olduğunu ve bir daha ölmeyeceğini, ölümden artık onun üzerinde egemenlik sürmeyeceğini biliyoruz. Onun ölümü günaha karşılık ilk ve son ölüm olmuştur. Sürmekte olduğu yaşamı ise Tanrı için sürmektedir. Siz de böylece kendinizi günah karşısında ölü, Mesih İsa'da Tanrı karşısında diri sayın. Bu nedenle bedenin tutkularına uymamak için günahın ölümlü bedenlerinizden egemenlik sürmesine izin vermeyin. Bedeninizin üyelerini haksızlığa araç ederek günaha sunmayın. Ölümden dirilenler gibi kendinizi Tanrı'ya adayın. Bedenlerinizin üyelerini doğruluk araçları olarak Tanrı'ya sunun. Günah size egemenlik olmayacaktır. Çünkü kutsal yasanın yönetimi altında değil, Tanrı'nın lütfu altındasınız. Ondan sonra kardeşler 15. ayette ne diyor? Öyleyse ne diyelim? Yasanın yönetimi altında değil de Tanrı'nın lütfu altında olduğumuz için günah mı işleyelim? Kesinlikle hayır. Evet. Biz lütfu altında, Tanrı'nın lütfu altında oluyoruz.
Bu lütuf biz bunu iyice kullanmalıyız. Yani özgürlük. Bu özgürlükle biz günah işlemeye devam mı edelim? Pavlus diyor ki kesinlikle hayır diyor. Hayır, biz günah işlemeyeceğiz. Özgürüz ama günah işlemeyeceğiz. Mesihsiz olduğumuz dönemlerde antik zamanlardaki köleler gibi köle pazarında zavallığımızın ümitsizliğinde boğulmuş, kayıp, günaha zincirli, sevinçsiz, boş, ruhsal bakımından iflas etmiş bir haldeydik. Bütün yapabileceğimiz Tanrı'ya bana merhamet et. İddia edildiği üzere suçluyum. Tutkularımız esiriyim. Kurtarıcıma itaat etmek için özgür değilim demekti. Ama Mesih yönetimi ele aldığında eski efendimizi kovdu ve bizleri itaat etmek üzere özgür kıldı. Mesih'e iman ettikten sonra özgür kılındık. İtaat etmek için özgür olduk. Bu lütuftur. Amin. Biz eskide yani günah konusunda biz köle gibiydik. Ama biz Rab'be iman ettik ve özgür kılındık. Bu lütuftur. Ama özgür kılınıp şimdi lütufla yaşadığımızdan ötürü şimdi de çok ileriye gidebilir. Bütün öz denetimi bir yana bırakabilir ve özgürlüğü yeniden günaha hizmet edeceğimiz derecede aşırılığa götürebiliriz. Ama bu özgürlük değildir. Bu aşırı serbestliktir. Kardeşler, burada özgürlük ile aşırı serbestlik, bu iki kelimeyi yanlış anlamayalım. Biz özgürlükteyiz. Aşırı serbestlikte değiliz biz. Onun için bu yazar Swindoll bize örnek gösteriyor. Araba hikayesi. Kendi 16 yaşındayken onun babası ona bu arabanın anahtarı veriyor. Sen istediğin gibi bu arabayı kullanabilirsin diye ona anahtar verdiğinde Swindoll bu anahtarını aldığında o bu arabayla dışarı çıkıyor ve her şey yapabilir o. 16 yaşındaki bir çocuk. Amerika'da 16 yaşında itibaren araba kullanabiliyor. O her şey yapabilir. Çok uzağa kadar gidebilir. Çok hızlı şekilde arabayı kullanabilir. Ve onun babasının istemediği şeyler yapabilir. Ama o bunu yapmıyor. Neden yapmıyor? Neden? Çünkü babam ve dedemle olan ilişkim o denli kuvvetliydi ki elimde bir ehliyet oldu ve arabada beni durduracak kimse olmadığı halde böyle bir şey yapamazdım. İlişkimiz boyunca beni dizginleyen bir güven hissi, derin bir sevgi ilişkisi gelişmişti. Amin. Bu çok önemli bir cümlelerdir. Kardeşler, biz özgür kılındık. Bizim hayatımızda kuralları yok. Biz kutsal yasadan kurtulduk. Rabbin lütfuyla. Biz iman ederek kurtulduk. Ondan sonra bizim hayatımızda bu kuralları olmasa da biz bu kurallara uymaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü ilişki var, ilişki. Sevgi ilişkisi. Tanrı'yla bizim aramızda bir sevgi ilişkisi olduğu için bu ilişki daha da sağlam olsun diye onu üzmemek için, Tanrı'yı üzmemek için o bize lütuf gösterdi. Biz de Rabbin isteğini yerine getirelim. Bu şekilde bu ilişkiden bu özgürlük daha güçlü olur. Ben bu bölümde bunu anlatmaya çalıştım. Bir örnek daha veriyorum. Bu benim örneğimdir. İki seçenek var kardeşleri sizde. Sizin çocuklarınızı bir okula gönderiyorsunuz. İki okul var. Birinci olarak çok katı, yani kuralları çok katı olan bir okul var. Ve hocaları, öğretmenler çok korkunçtur. Bu kurallara göre, yasalara göre bu yasayı yerine getiremeyenlere çok büyük cezaları veriyor. Bu şekilde çocuklarımıza eğitim veren bir okul var diyelim. Bu birinci okuldur. İkinci okul ise özgür. Yani çocukları rahat rahat bırakıyor. Yani bir şeyleri yapsın, yapmasın hiç önemli değil. Hani kendi bir işleri yapsın, özgür şekilde derse katılsın diye rahat rahat bırakıyor. Ama o okuldaki öğretmenler ve hocalar çocukları, öğrencileri çok seviyor.
Yürekten severek onlara bakıyor. Siz hangi okula çocuklarınızı göndereceksiniz? Nerede? Nerede olsun bizim çocuklarımız? Bunu düşünelim kardeşler ve kim, hangi okuldaki öğrenciler daha iyi büyüyor, daha güzel eğitimler alacak? Bunu düşünmeliyiz. Eski zamanlarda yaşamış olan bir azizin bir keresinde söylediği sözü çok severim. Tanrı'yı bütün yüreğinizle sevin. Sonra istediğinizi yapın. Sağlıklı kısıtlama cümlenin ilk yarısında, özgürlük ikinci yarısındadır. Lütufla yönlendirilen özgür bir yaşamının sırrı budur. Bu cümle çok ünlü bir cümledir. Tanrı'yı bütün yüreğinizle sevin. Ondan sonra kardeşler siz ne istiyorsanız her şey yapın diyor. İlk cümlede Tanrı'yı bütün yüreğinizle sevin. Burada sağlıklı kısıtlama. Ondan sonra istediğinizi yapın. Burada özgürlük var. Biz Rabbi seviyorsak ne yapabiliyoruz? Biz ne isteyeceğiz? Tanrı bizi sevdi ve lütfuyla, kendi lütfuyla bizi kurtardı. Biz bu lütfu aldığımız için biz de Rabbi seviyoruz. Rabbi sevdiğimiz için Rabbin isteğini yerine getirmeye çalışıyoruz biz. Kutsal yasadan değil, kurallardan değil, yasaklardan değil, Rabbi sevdiğimiz içindir. Risklerle yaşama ve bütün bunları dengeli yaşamayı düşündükçe aklıma 3 öneri geliyor. Birinci olarak, lütfun sağladığı özgürlüğün tadını çıkartmak istiyorsanız aşırılıklarından uzak durun. İkinci olarak, lütfa özel bir hak olarak değil, hak edilmeyen bir ayrıcalık muamelesi yapın.
Üçüncü olarak lütuf size karşılıksız olarak geldiği halde kurtarıcının hayatına mal olduğunu hatırlayın. Evet, bu bölüm lütuf riskli değil midir diye soruyla başladı. Çünkü bu bölgelerde oturanlar Hristiyanlığa ve Hristiyanlara baktığında onlar çok özgürdür. Özgür şekilde yaşıyor diyor. Tabii bu cümlede biraz yanlışlıkları da var. Bu kültürlerden, batıdan gelen bu kültürlerden olan bir şeyleri de var. Biz Hristiyan olarak kardeşler, biz de bunu yapmamız gerekiyor. Bu kurallara biz uymamız gerekiyor. Bu yasaları yerine getirmemiz gerekiyor. Bu şekilde biz öğretmiyoruz. Onlardan daha çok Rab'den aldığımız lütuf ve lütuf içinde sevgi olduğunu, Rab bu sevgiyle kendi yüreğini bize gösterdiğini ve bu lütuftan biz özgür kılındığını biz bunu öğretiyoruz. Ondan sonra kardeşler bizim hayatımızda bu lütufuyla, bu özgürlükle biz de Rabbin isteğini yerine getirmeye çalışıyoruz. Hangisi daha güçlü olur? Bunu derin derin düşünelim sevgili kardeşler. Evet, haftaya yine görüşelim. Hoşçakalın.